Merhaba arkadaşlar. Fizyoterapi ve yaşlı bakımı alanında Almanya'da Ausbildung denilen meslek eğitimi üzerine yaptığımız son iki sohbete gelen yorumların, soruların bir kısmını cevaplamaya çalışmak istiyorum. Bunun için Ausbildung eğitimi ile Ausbildung nedir? Bunu kısaca açıklayarak başlamak istiyorum. Ausbildung bir meslek eğitimi, ikili eğitim. Niye ikili eğitim diyorlar? Çünkü hem okulda hem de bir iş yerinde eğitim görüyorsunuz. Ve iş yerinde de eğitim aldığınız için, bir nevi çalıştığınız için öğrenci maaşınız da oluyor. Bu eğitime Türkiye'de meslek yüksekokullarında aldığınız eğitimler tekabül edebilir. Türkiye'de iki yıllık ve dört yıllık meslek yüksekokulları var. Almanya'da iki yıllık eğitim alarak sağlıkçı olma imkanınız yok. Sağlıkçı olabilmek için üç üç buçuk yıl eğitim almanız gerekiyor. Denklik almak demek Almanya'da alınması gerektiğini düşündükleri eğitime tekabül edecek eğitiminizin olması demek. Bunu özellikle denetleme ve düzenlemeye tabi sağlık gibi alanlarda yerine getirmek oldukça zor diye düşünüyorum. Çünkü iki ülkenin müfredatları aynı olsa da ders yoğunluğunda farklılıklar olabilir. Örneğin bir dersi Almanya'da haftada üç saat görüyor olabilirsiniz. Bu Türkiye'de beş saat olabilir. Yoğunluk açısından fark olduğu için Türkiye'ye uyarlamak gerekir ya da tersi olabilir, Almanya'ya uyarlamak gerekebilir. O yüzden denkleştirme eğitimi gerekiyor. Sağlık mesleklerinde özellikle buna özen gösteriyorlar. Bunun büyütülecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bunun için özellikle dört yıllık eğitim almış arkadaşlarımıza birçok imkan tanınıyor. Videoların altında yorumlar kısmını okuduğunuzu umuyorum. Burada bazen çok değerli bilgiler oluyor. Örneğin bir arkadaşımız Anpassungslehrgang'dan bahsetmiş ya da Kenntnisprüfung'dan bahsetmiş. Bu konu hakkında daha önce video yapmıştım. Az sonra bu konuya değineceğiz. Diğer sorulara da bakalım. Niye üniversite düzeyinde eğitim değil diye sormuş bir arkadaşımız. Fizyoterapistlikten bahsediyor. Ya da bir başka arkadaşımız tıbbi laboratuvar teknikerliği mezunuyum. İki yıl okudum. Şimdi ben Almanya'da tekrar sıfırdan mı başlayacağım? Kafam karıştı demiş. Ya da dört yıllık okulu bitirdim. Denklik alabilecek miyim demiş. Başka bir arkadaşımız Almanya'da yaşlıların altını mı temizleyeceğim diye sormuş.
Kenntnisprüfung ve Anpassungslehrgang konusuna tekrar dönersek, Almanya sağlık mesleklerinde denklik eğitimi başlığı ile yaptığım videoda size üç seçenek sunulduğunu anlatmıştım. Örneğin bunlardan biri Anpassungslehrgang denilen denkleştirme eğitimi diye anlatmıştım. Ama denklik başvurusunu Regierungspräsidiumlara yapıyorsunuz. Oradan size gelen mektuba göre denkleştirmeniz gerekiyor. Yani denkleştirilmesi için sınava girebilirsiniz ve sınavı başarıyla verirseniz tam denklik alabilirsiniz. Bununla dört yıl eğitim almış arkadaşları kastediyorum. iki yıl eğitim almışlar için böyle bir imkan yok. Anpassungslehrgang yine denklik seviyenize göre üç dört beş ayda yapacağınız staj ile tam denklik alabiliyorsunuz. İlgi duyanlar bu videoyu izleyebilirler, tavsiye ederim. Almanya'da on altı eyalet var. Yaşamak istediğiniz eyaletteki bir Regierungspräsidium'a başvurarak denklik işlemlerini başlatmanız gerekiyor. Bu konuda da yine video var. Bu videonun sonunda her iki videoyu da ekleyeceğim. İlgi duyanlar izleyebilirler. Fizyoterapi niye üniversite eğitimi değil ya da hemşirelik niye üniversite eğitimi değil sorusuna gelecek olursak, Almanya'da üniversiteler daha çok akademik çalışmaların yapıldığı, araştırma geliştirmenin yapıldığı, öğretim görevlilerinin yetiştiği kurumlar olarak görülüyor ve üniversite dendiğinde aslında tam da buna tekabül etmesi gerekir. Yani tatbik edecekler için, uygulayacaklar için farklı sistem oluşturmuşlar. Örneğin Ausbildung denilen meslek eğitimi, örneğin mühendislerin yetiştiği Duales Studium denilen, Fachhochschule denilen alanlarda da endüstriye, sanayiye tatbik edecek, uygulayacak elemanlar yetiştiriyorlar. Üniversitelerde araştırma, geliştirme oluyor, akademik çalışma oluyor, akademik kariyer oluyor. Hekimler üniversitede eğitim görüyorlar. Fizyoterapi alanında olan gelişmeler, buluşlar, yenilikler üniversitede hekimler tarafından daha çok ağırlık noktası ortopedi olan, ortopedide derinleşmiş ama disiplinler arası da bakabilen insanlar tarafından yapılıyor. Bunların uygulaması da fizyoterapistlere kalıyor. Yani fizyoterapi eğitiminin üniversitede olması gerekmiyor. Uygulama, tatbik etme olduğu için Ausbildung denilen meslek eğitimi olarak veriliyor ve bu eğitimi tamamlayanlar bunu tatbik etme hakkına sahip oluyorlar. Bu ünvanı kazanmış oluyorlar. Türkiye'de ya da Avrupa'nın diğer ülkelerinde hemşirelerin, fizyoterapistlerin eğitim aldıkları yeri üniversite olarak adlandırabilirsiniz. Ama içerik olarak, yaptıkları iş olarak bir fark yok.
Ünvan olarak da bir fark yok. O yüzden bu tür kelimelere yoğunlaşmak yerine daha çok içerik ile ilgilenmenizi tavsiye ederim. Almanya'da sağlık alanında iki yıllık eğitim imkanı yok. O yüzden Alman denklik mercileri iki yıllık okullardan mezun olmuşları denk görmeyerek haksızlık yapıyor olabilirler. Ama bunun cevabını en iyi siz verebilirsiniz. Türkiye'de aldığınız derslerin içeriğini biliyorsunuz. Almanya'ya geldiyseniz ve Ausbildung eğitimi alıyorsanız, almaktaysanız burada size gösterilen derslerin içeriğini de biliyorsunuz. Kesişme olduğunda öğretmenlerinize ders bazında en azından tanınma olup olmayacağını sorabilirsiniz. Eğer siz o dersi daha önce Türkiye'de gördüyseniz ve o derse vakıf iseniz sizi sınav yapalım dediklerinde de o dersten o sınavı verebiliyor olmanız gerekir. Ders bazında tanıtabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun için önce Almanya'daki içeriği görmeniz ve sonra hocalarınızla, öğretmenlerinizle konuşmanız gerekir diye düşünüyorum. Bazı arkadaşlarımız Ausbildung eğitimini kayıp zaman olarak görüyorlar. Yani iki yıllık eğitimden sonra tekrar Ausbildung eğitimine başlamayı kayıp zaman olarak görüyorlar. Ama burada aldığınız Ausbildung eğitiminin daha çok Türkiye'deki lisans eğitimine tekabül edeceğini düşünüyorum. Onun dışında bir yabancı diliniz oluyor. Farklı bir sistem, farklı bir kültür ile tanışıyorsunuz. Buralardan sinerjik kazanımlar edinebilme imkanınız oluyor. Öğrenci maaşı alarak eğitim görme imkanınız oluyor. Ailenize maddi olarak destek olabiliyorsunuz. Tabii ki liseliler için çok daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. En hızlı, en randımanlı şekilde liseyi bitirdikten hemen sonra başlayabilirsiniz. İki yıllık yüksek okulları bitirmiş olmanız gerekmiyor. Üniversite sınavında aldığınız puanın önemi olabilir. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Lise ortalamanızın önemi olabilir. Lisede elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmanızı tavsiye ederim. B iki seviyesinde Almanca bildiğinizde size eğitim imkanı tanıyacak bir iş yeri de bulduğunuzda eğitime başlayabilirsiniz. Zaman zaman sizi özünüze temas eden, sizinle uyum içinde olan meslekleri seçmeniz konusunda yüreklendirmeye çalışıyorum. Meslek seçiminde dikkatli ve özenli olmanızı tavsiye ediyorum. Özünüze temas etmeyen meslekler er ya da geç size bıkkınlık verir, sizi çıkmaza sürükleyebilir. Uzun vadede mutlu olmak, başarılı olmak sizinle uyum içinde olan mesleklerle mümkün olabilir. Sadece para için yapılan meslek seçimlerinde hüsran yaşarsınız diye dikkatinizi çekmeye çalışıyorum. Bu konuda bazı genç arkadaşlarımdan mesajlar, e-mailler alıyorum. Toplumun ve ailenizin yönlendirmesiyle zorluk yaşadığınızı, üzüldüğünüzü görüyorum. Diğer canlılara karşı merhamet duygunuz yoksa, sevginiz olmazsa insanların altını almak zor gelir. Bu hiyerarşik bir konu değil. Bu her sağlıkçının başhekim olması ya da bakıcı olması fark etmez. Başhekiminden temizlikçisine, sağlık sektöründe çalışan herkesin kendisine sorması gereken ve bu soruya olumlu cevap verebiliyorsa, ancak olumlu cevap verebiliyorsa mesleğe atılması iyi olur diyebileceğimiz bir soru, bir konu diye düşünüyorum. Her zeki, her çalışkan insan hasta bakıcı, hemşire veya hekim olamaz ve olmamalı. Hepimizin güçlü olduğu alanlar, ilgi duyduğu alanlar farklı. İnsana, tabiata gönül vermiş insanlar sağlık sektöründe çalışırsa hem kendileri hem hastaları için iyi olur diye düşünüyorum. Uzun vadede başarı, mutluluk ancak sizin özünüzle temas içinde olan size uyumlu mesleklerle mümkün olur diye düşünüyorum. Kendi yolunuzda yürüyebilme cesareti temenni ediyorum her biriniz için. İyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.